Hobbyland'in çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Şu an büyük akvaryumumuzun önündeyiz ve yeni Geopaguslarımız gördüğünüz gibi poşette. Birazdan onları özgürlüklerine kavuşturacağım. Bayağı sabırsızlar. Deminden beri aşağı akvaryuma bakıyorlar. Tabii bir an önce onlar da içeri girmek istiyorlar. Gördüğünüz gibi Geopaguslar çok heyecanlı hayvanlar. Toprak yiyen olarak tabir ettiğimiz balıklar. Ama çok keyifliler. Şimdi acıktılar da birazdan. Onları birazdan keyiflendireceğiz. Şöyle göstereyim. Evet, Artemia'mız hazır. Birazdan onları Artemia ile besleyeceğim. Balıklarınızı Artemia ile beslediğiniz zaman bu balıklarınızın hem boyutunu, hem rengini, hem de keyfini etkileyecektir. Bu yüzden Artemia'yı zaman zaman kullanmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer Muğla bölgesindeyseniz bunu Hobihanem'den tedarik edebilirsiniz. Çok uygun bir rakama ya da araştırıp bulabilirsiniz. Muğla bölgesinde değilseniz. Bakın bu yeni bir Geophagus türü. Bu tür bende yoktu. Bununla beraber tam 5 farklı Geophagus türüm olmuş oluyor. Çok uyumlu yaratıklar. Akvaryumda inanılmaz hareketliler. Tetraları ben hareketli olarak düşünüyordum ama Geophaguslar geldiğinden beri akvaryuma inanılmaz bir dinamizm kazandırdılar. Şimdi bu Geophagusları biraz doldurduktan sonra yanlarına Ramirezi ve Apistogramma yapmayı düşünüyorum. Değerli akvaristler. Bakalım onlar da nasıl uyum sağlayacak mı? Güzel olacak mı? Gerçekten heyecanlanıyorum bu konuda. Akvaryumumuzun suyu gördüğünüz gibi tertemiz. Haftada bir %20 oranında bir su değişimi yapıyorum. Böylece su şartları çok da fazla etkilenmiyor. Balıklarımız da gayet sağlıklı durumdalar. Altta tabii bir dış filtremiz var. Yılda bir kere de onun değişimini yapıyoruz. Filtre değişimini. Yılın sonuna 2 ay kaldı. 2 ay sonra filtre değişimini yapacağız. Sonra bir yılda dış filtrede değişim yapmamıza gerek yok. Bakın nasıl heyecanlılar. Ben daha fazla onları bu heyecanla bırakmayayım. Bir an önce suya salalım ve onlar da yeni yuvalarına kavuşsunlar.
Bu arada çekiliş sormuşsunuz. Bir yılbaşı çekilişi düşünüyoruz. Yılbaşı çekilişini yakında bilgi olarak paylaşırız. Neler olacağını, neler yapabileceğimizi. Bizi takip edin, bizden ayrılmayın. Yeni sürprizlerle döneceğiz. Lütfen beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi hobiler.